Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ceviz bahçemizin tekrardan kontrollerini gerçekleştirmek üzere geldik. Zaten geçen haftaki videoda da anlatmıştık. Sulamamıza ve gübrelememize devam ediyoruz demiştik. Şimdi biz bunun artık gübreleme olayını bitirdik. Geçen hafta sondu zaten. İlaçlama olarak da bitirdik. Su olarak da bugün tekrar suyumuzu üst tarafa itibaren salmaya başladık zaten. Sulamamız şu an itibariyle devam ediyor. Ta ki bizim hasat zamanına kadar. Hasat zamanı baktığımızda, gözlemlediğimizde şöyle birkaç ağaç dışında yani birkaç ağacın toplanması gelmiş zaten. Diğerleri de nereden baksak bu Ekim'in başını bulabilir. Şimdi toplamaya, yani meyve olgunlaşması, yani ceviz olgunlaşmasına değinmek istiyorum. Çünkü cevizlerimiz bazı yerlerde, çoğu kişinin cevizleri toplanma aşamasında, bazı yerlerde de toplanmıyor tabii bizim gibi. Şimdi cevizi ne zaman toplanıp toplanmayacağına dair bazı üreticiler tabii pek bilgi sahibi değil. Onun için cevizlerimizle ilgili ne zaman toplanır toplanmazla ilgili cevizimizin hem görsel olarak göstermek istedim. Tabii bu konuda bilgisi az olan ve bilmeyen de arkadaşlar olabiliyor içimizde. Onun için bir bilgi verelim istedim. Şimdi bakın bu artık zaten ufak ufak yapraklar gitmeye başladı. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle şu anda bu cevizimizin içindeki zaten o kahverengi olan ikisini ayıran şey olgunlaşmaya başladı. Şimdi çekemiyorum ben, çeksem göstereceğim de tek olduğum için. Şimdi bu böyle bakın daha kabuğu yumuşamamış. Kabuğu bunun normal şartlarda yumuşaması gerekiyor. Yani bu zamanda bu toplanırsa ayırmak için sıkıntılar yaşanır. Makine olsa da yine üzerine bırakma sağlar. Yani tam olarak bu dalında durması gerekiyor. Şu an toplanmaması gerekiyor. Şimdi diğer tarafa bakalım bakın. Şimdi bu taraf, bu ağacın bu tarafında var mı? Yok. Bu ağaçta evet yok. Bu ağaçta olan yok. Bunlarda yok. Bakın. Şunlar da aynı şekilde tek tük olmaya başlamış. Bakın bu. Bak hemen buraya geçiyoruz. İşte bakın olgunlaşmaya, yani artık toplanmaya hazır anlamına gelen ceviz bu arkadaşlar. Bakın.
Bu artık olmuş. Şimdi ben bunu üzerinde nereden baksak Ekim'e kadar bunu bırakabilir miyim? Bırakamam. İçini gezmem gerekiyor çünkü. Bakın burada da var. Yani değişebiliyor işte. Üst taraftaki alt taraftaki değişebiliyor. Cevizin bakın şu konum var ya, bakın şu konum cevizin tam toplanma aşaması. Bakın aldığım zaman şimdi içinden kendi kendine soyulacak bakın. Tek elle. Tek elle nasıl soyuluyor gördünüz. Yani geliyor. Öbür türlü soyamazsın zaten. Şimdi bunu nasıl soyacaksın? Bakın, daha çekerken çekerken geliyor. Diğer tarafa gezelim. İçlere doğru yok. Dışlara doğru. Bakın. Aynı bu şekilde. Bakın. Bu da bak. Tek elle. Gördünüz mü? Tek el ya. Olay bitti bakın. Bunlar duruyor. Bunlar da aynı şekilde. Şunlar da. İçinde tek tük artık başlamışlar. Bunlar da devam ediyor. Tek tük. Bakalım şunlara doğru. Evet, bunlarda da içe doğru. İçtekilerde herhangi bir şey yok. Daha olgunlaşma yok. Bakın şu ağaca bakalım. Bakın. Yani olgunlaşma gösterdiğim gibi o şekilde olması lazım ki top onun da daha dışına artık geçerse o zaman artık iyice iş biter. Şimdi bu bakın bu da oluyor. Bu da tamam toplama zamanı bak mesela bundan da şey olmamış. Açmış ağzını bakın arkadaşlar. Bu kabuk kendi kendine ayrılıyor. Ağzını açmış ama üzerinde çok çok artık ben kabuğunu rahat soymak için iyice dökülmesini beklersem bu içinde bu defa bu ceviz nemini kaybetmiş oluyor. Nemini, aromasını hepsini kaybedeceğinden dolayı bizim müşteri kaybımıza yol açar bu yani. Suyunu çekecek. Suyunu çektiği zaman da lezzeti gitmiş olacak. Onun için tam zamanında toplanması gerekiyor. Bunlara çok dikkat edeceğiz. Bak bunlar hemen alınması lazım. Bunlar şimdi 15-20 gün bekledi mi iş bitti. Bakın bunların işi biter. Bakalım diğer tarafa da buralarda yok. İçinde tek tükler açmış. Yani Ekim'in başını bulacak. Bakın. Heh, şuna gelelim. Bakın maşallah bunda da iyi var. Bakın. İşte bu. Toplama zamanı. Yani bak bu komple içi geçiyor bunun. Bakın. Artık yani geçirmeden almak gerekiyor bakın. Bak. Olay bu yani. Bu ağaç bitmiş. Ben bu ağacı toplayacağım bakın.
Yani bahçemizi şöyle bir gezmek gerekiyor. Bakın. Bakın. Aynı şekilde dönüyorum. Bakın. Olay bitmiş. Oraya bakalım. Bak. Bunlar da aynı şekilde. Bakın. Bu ağacı almamız gerekiyor. İşte tam toplama zamanı. Dediğim gibi fazla geçirmemek gerekiyor. Yoksa içindeki bütün nem arama kaybeder, içini çeker. Yani müşteri kaybına yol açmış olur. Onun için bunlar çok büyük bir sıkıntı. Bakın. Bunlar devam ediyor. Bir de aşağıda vardı birkaç ağaç. Yani burada bizim buradaki ağaçların dışında, yani şu birkaç ağacın dışında kiler, yani diğerleri olmamış. İki ağaç falan olmuş zaten. Onları bizim hemen almamız gerekiyor. Yoksa yani yazık olur gider. İki ağaç deyip geçmemek lazım. Yine bir bayağı bir ceviz çıkar. Bakalım. Bakın. Evet. Bunlar bayağı aldım bakın. Bunlar hep açmış bakın. Olmuş bakın buraya. Şöyle. Bakın buraya bayağı bir topladım. Bakın. Yani sulamamız dediğim gibi devam ediyor. İlaçlama şu an yok. Gübreleme yok. Hasata yaklaşık zaten ilaç falan veremez çünkü kalıntı bırakır. Onun için ilaçlamamızı kestik. Gübrelemeyi de kestik. Sadece bir normal olarak sulama var. Zaten bir belki de 10-15 gün gibi bir süre kaldı. Bizim ilaçlama ve gübreleme işimiz bitti. Bu zamana kadar verdiğimizi verdik zaten. Verdiğimizi aldı. Bundan sonra dünyaları da versen artık alamaz. Son geçen haftaydı zaten. Biz gübrelememizi ve ilaçlamamızı bir önceki hafta bitirmiş olduk.